Altınova'yı gelecekte nasıl hayal ediyorsunuz?
Vallahi gelecekte görebilirsem güzel bir hayal ediyorum yani.
İyi olacak Altınova. Daha iyisi olacak Altınova. Olmaması hiçbir neden de yoktur.
Şu anda e, bayağı iyi görüyorum yani. Bayağı bir e, yüksek potansiyel göç var.
Altınova ilçesini büyümüş ve gelişmiş olarak hayal ediyorum.
Geleceği çok güzel, çok parlak. İnsanlar da faydalanıyor. İş sahası da çoğalıyor. Belediyeler de çok güzel. Yollar güzel. Altınova'nın doğal güzelliği güzel. Her yönden çok güzel. Geleceği çok parlak.
Bence iyi olur ya. Daha çok gelişeceğini düşünüyorum ben.
Altınova'da şu anda değişiklik derken gelecek giden belediye başkanı zamanlarında da gördüm. Ve bundan üç tane belediye başkanı gördüm. Aynı Altınova'nın geleceği bu şekilde aynı düzen gider.
Gelişimi açık, önü açık bir ilçe.